Sosyal medyada her gün karşımıza çıkan ruhunu arındır, kendini keşfet, çığlık at, özgürleş gibi mesajlar neye hizmet ediyor? Instagram, YouTube gibi görselliğin merkezde olduğu platformlarda artık birbiri ardına sözde kişisel gelişim yöntemleri sunuluyor. Özellikle son dönemlerde çığlık terapisi, 777 evrene enerji yolluyorum gibi garip uygulamaların popülerlik kazanması, Bu hayatı sen seçtin gibi klişeleşmiş kişisel gelişim mottoları bizi şu soruyu sormaya zorluyor. Birey gerçekten kendine mi ulaşıyor, yoksa yeni bir ideolojik illüzyona mı kapılıyor? Bu videoda sosyal medyada estetik imgelerle paketlenmiş kişisel gelişim pratiklerini Nicholas Mirzoeff'un görsel kültür kuramı çerçevesinde masaya yatırıyoruz. Bu hayatı sen seçtin söylemiyle bireyin yaşadığı her zorluğu kendisine mal eden zihniyetin nasıl bir görsel şölene dönüştüğünü birlikte inceleyeceğiz. Ve özellikle Ece Gürel'in trajik kaybı üzerinden sözde terapilerin nasıl ölümcül sonuçlara yol açabileceğini konuşacağız. Mirzoeff'a göre bu kültür nasıl düşündüğümüzü, neye inandığımızı ve ne hissetmemiz gerektiğini de belirler. Sosyal medya ise bu görsel kültürün tam merkezindedir. Instagram ve YouTube gibi platformlarda paylaşılan videolar ve görseller sadece kişisel deneyimleri değil, aynı zamanda bir dünya görüşünü bize sunar. Peki bu dünya görüşü neyi teşvik eder? Cevap: kendini sürekli geliştir, hep pozitif ol ve her şeyin sorumluluğunu sen taşı. İşte buna neoliberal özneleşme diyoruz. Benim eğitimlerine fahiş fiyatlar isteyen bir hocam vardı. Kendisi de psikoloji eğitimi almamış bir mühendisti aslında. Eğitimlerinden %100 sonuç aldığına dair reklamlar yapardı. Ama eğitimin içinde ilerleme kaydedemeyenlere sürekli iyi dinlemedin diye sinirlenir. Hatta sorulan sorulara sadece çalış, çalışmıyorsun diye cevap verirdi. Bu anlayışa göre başarısız olursan suç sende, mutsuzsan sen yeterince çalışmadın. Bu gerçek bir hocalık değil, sadece satışlarını arttırmak ve servetine servet katmak için giyinmiş bir personaydı sadece. Şimdi de belki kişisel gelişim sektörünün üzerine dizayn edildiği muazzam cümleye geldi sıra. Bu hayatı sen seçtin. Bu ifade ilk başta bireyi güçlendirmeyi amaçlıyor gibi görünebilir. Ki doğru kullanıldığında öyledir de. Bireyi kurban psikolojisinden çıkartır. Ama dikkat, bu söz çoğu zaman travmayı, adaletsizliği ve sistematik sorunları kişiselleştirerek bireyin omzuna da yıkabilir.
Sana kötü davranmalarını sen seçtin. Bu acıyı sen çağırdın. Oysa hayat sadece bizim seçimlerimizden ibaret değildir. Hepimiz içinde doğduğumuz koşulları, çevreyi, yaşadığımız olayları tam olarak seçemeyiz. Ancak bir olay başımıza geldikten sonra onunla ne yapacağımızı seçebiliriz. Bu noktada gerçek bir güç başlar. Hayat sana limon verdiyse limonata yapmayı seçebilirsin. Ya da limonun neden sana verildiğini sorgular, kabullenmezsin ve değiştirmeye çalışırsın. İşte özgürlük, yani irade burada başlar. Travmayı seçmedin. Ama onun seni nasıl dönüştüreceğini seçebilirsin. Yani aslında terapilerimde neyi travma olarak algılıyoruz ve bu çerçeveyi nasıl değiştirebiliriz sorularına da çözüm getiriyorum. Ama şunu net olarak belirtmeliyim ki sorumluluk almakla suçluluk duymak farklı şeylerdir. Bu söylemler çoğu zaman bunun arasındaki farkı bulanıklaştırır. Her şey senin elinde diyerek hem seni motive eder hem suçlu hissettirir. Filozof Han'a göre Amerikan kişisel gelişim kültürünün sihirli formülü sağaltımdır, yani healing. Bu kavram verimlilik ve performans uğruna her işlevsel zayıflığı, her zihinsel tıkanmayı tedaviyle gidermeyi amaçlayan kendini optimize etme faaliyetlerini tanımlar. Aslında genel hayatsal sistemin optimize edilmesiyle örtüşen bu kendini sürekli optimize ediş yıkıcıdır. Zihinsel çöküşe yol açar. Kendini mükemmelleştirmeye çalışmanın kendini tümüyle sömürme olduğunu ortaya çıkarır. Çünkü mükemmel halimiz artı ve eksileriyle, pozitifiyle negatifiyle denge olduğumuz halimizdir. Sonuç: yalnızlık, içe kapanma ve derin bir çaresizlik hissi. Bu hayatı sen seçtin gibi söylemler aslında bir ideolojik düzenin parçası ve bu düzeni görsel imgelerle, estetikleştirilmiş içeriklerle bize dayatıyorlar aslında. İşte bu yüzden sosyal medya sadece bir paylaşım mecrası değil, bir ideolojik sahnedir. Sosyal medyanın artık sadece eğlence değil, bir şifa pazarı haline geldiğinden anlayabiliriz durumu. Burada sunulan içerikler görsel olarak etkileyici, duygusal olarak cazip ve estetik olarak çekici olmak zorunda. Çünkü etkileşim ancak böyle sağlanıyor. Görseller özenle seçiliyor. Gün batımında meditasyon yapan insanlar, sakinleştirici müzikler, doğa manzaraları, filtreli videolar ve tabii ki motive edici alıntılar. Ama sorun şu: estetik çekicilik, yani Instagram'ın kişisel gelişim alanında oluşturduğu bu görsel kültür, bu tür yöntemlerin bilimsel geçerliliği konusunda ciddi soru işaretlerini gölgeleyemez. Ruh sağlığı uzmanlarının önemli bir bölümü çığlık atmak, eşyaları parçalamak gibi yöntemleri sahte bilim olarak nitelendirmektedir. Zira yapılan kontrollü araştırmalar, öfke veya stresi dışarı vurma amacıyla uygulanan böyle fiziksel boşalım tekniklerinin uzun vadede beklenenin aksine etki yapabileceğini ortaya koymuştur.
Ohio Eyalet Üniversitesi'nde 2002 yılında yürütülen bir deneyde öfkeli katılımcıların kum torbasına vurarak rahatlamaya çalışması sağlanmış, ancak bu sonuçta bu pratiğin kişileri sakinleştirmediği, aksine öfke düzeylerini daha da arttırdığı saptanmıştır. Benzer şekilde 2022'de yayımlanan bir makalede psikologlar Botanay ve arkadaşları çok sayıda araştırmanın çığlık terapisi ve öfke odaları gibi yöntemlerin terapötik etkisinin olmadığını, hatta sıkıntı ve öfkeyi pekiştirdiğini vurgulamışlardır. Zürih Üniversitesi'nden bir profesörün Guardian'a verdiği demeçte, ilkel çığlık terapisinin zihinsel bozuklukların tedavisinde herhangi bir olumlu etkisi olduğuna dair bilimsel kanıt bulamadığını açıkça ifade etmiştir. Hatta bazı uzmanlar aniden çığlık atmanın ya da başkasının çığlığını duymanın vücutta savaş kaç tepkisini tetikleyip adrenalin ve kortizol hormonlarını yükseltebileceğini, bunun da meditasyon veya yoga gibi sakinleştirici pratiklerin tam tersi gibi bir etki yaptığını dile getirmiştir. İstesen yaparsın, negatiflerini at, özgürleş, her şey senin elinde gibi sözler. Kulağa hoş gelse de psikolojik olarak ne tür yükler taşıyor? Ve en önemlisi, bu mesajlar insanları gerçek terapi ve profesyonel destek arayışlarından uzaklaştırıyor mu? 2025 yılında Mart ayında Türkiye gündemine oturan Ece Gürel olayı, sosyal medyada yayılan sözde kişisel gelişim pratiklerinin nasıl gerçek hayatta trajik sonuçlar doğurabileceğini gösterdi. 36 yaşında peyzaj mimarı Ece Gürel, 2 Mart'ta meditasyon yapmak amacıyla İstanbul Belgrad Ormanı'na gitti. 4 gün sonra ormanda baygın halde bulundu ancak hastanede yaşamını yitirdi. Ölüm sebebi hipotermi olarak açıklandı. Ece'nin yakın çevresi onun son dönemde ruhsal bir arayış içinde olduğunu aktardı. İş yerinde yaşadığı sorunların ardından istifa etmişti. Sosyal medya hesaplarından astroloji, kurşun dökme gibi spiritüel pratiklerle ilgilendiği görülüyordu. Aynı zamanda çığlık terapisi adı altında doğada bağırarak stres atmayı deneyimlediği iddia edildi. Bu yöntem sosyal medyada son dönemde yaygınlaşan bir trendti. Ancak olayın ardından sosyal medyada daha da sansasyonel iddialar ortaya atıldı. Ece'nin cadılık eğitimi aldığı öne sürüldü. Ailesi bu iddiaları kesin bir dille reddederken, bir YouTube videosunda kendisini Ece'nin eğitmeni olarak tanıtan Hale Nur Özen'in ifadeleri kamuoyunda bir infial yarattı. Özen'in açıklamaları üzerine hakkında dolandırıcılık ve vergi suçlarından soruşturma açıldı. Ardından da gözaltına alındı.
Tüm bu süreç Ece Gürel'in kişisel gelişim adı altındaki kontrolsüz ve estetikleştirilmiş içeriklerle nasıl yalnız bırakıldığını, nasıl sömürüldüğünü gözler önüne serdi. Sosyal medyada pozitif mesajlar ve doğa görüntüleri eşliğinde sunulan sözde terapiler, bilimsel dayanağı olmayan ama etkileyici görsellerle paketlenmiş içeriklere dönüştü. Bu vakada olduğu gibi arayış içindeki bireyler yanlış yönlendirmelerle yalnız ve savunmasız bırakılabiliyor. İnci Akademi olarak bu videoda Ece Gürel'in trajedisinden yola çıkarak sosyal medyada yayılan sahte umutlara karşı toplumsal farkındalık oluşturmak istiyoruz aslında. Gerçek psikolojik destek profesyonel bir süreçtir. Estetik sunumlarla paketlenen her içerik iyileştirici değildir. Görselliğin ardında saklı ideolojileri fark etmek hepimizin sorumluluğudur. Yani özetlemek gerekirse. Günümüz dünyasında sosyal medya sadece bir iletişim aracı değil, aynı zamanda yaşamı nasıl görmemiz gerektiğini şekillendiren güçlü bir kültürel ortam haline gelmiştir. Mizanov'un ifade ettiği gibi görsel kültür artık sadece imgelerle değil, nasıl baktığımızı ve gördüğümüzü yönlendiren toplumsal bir yapıdır. Instagram'daki gün batımı eşliğinde yazılmış "Bu hayatı sen seçtin" gibi sözler yalnızca motivasyon kaynağı değildir. Aynı zamanda bireyi başarısızlıklarından yalnızca kendisini sorumlu tutmaya yönlendiren bir ideolojinin parçasıdır. Görselin estetik cazibesi, mesajın altında yatan bireycilik yükünü görünmez hale getiriyor. Neoliberal zihniyet insanları sorunlarının tek sorumlusu olarak konumlandırır. Sosyal medyada sıkça karşılaşılan kendi gücünü keşfet, her şey senin elinde gibi söylemler, travmaların toplumsal nedenlerini arka plana atar. Bu anlatım biçimi bireyin yaşadığı zorluklarda sistemsel etkileri görmezden gelerek tüm yükü onun içsel çabasına bırakır. Ece Gürel'in yaşadığı iş stresi, mobbing, çevresel baskılar ya da sosyal desteğe erişememesi neredeyse hiç konuşulmamış. Onun ormana gitme kararı sadece kişisel bir arayış gibi sunulmuştur. Kişisel gelişim sektörü bireyin arayışını ticarileştirmiştir. Kitaplar, koçluk seansları, atölyeler, sosyal medya fenomenleri bu sektörün parçasıdır. Ece Gürel'in cadılık zanaatı adıyla bir kursa katılması da bu sistemin nasıl işlediğini gösteren çarpıcı bir örnektir. Neoliberal sistem bir yandan kişiye kendi yolunu çizmesi gerektiğini söylerken, diğer yandan bu yolu metalaştırarak ekonomik kazanca dönüştürür. Birey kendiyle baş başa bırakılırken bu yalnızlık sermaye tarafından fırsata çevrilir. Ece Gürel, bu görsel ve ideolojik dünyada kendi çözümünü aramaya çalışan bir bireydi aslında. Belki de doğayla baş başa kalmanın, sosyal medyada gördüğü estetik ritüelleri uygulamanın onu iyileştireceğine inandı.
Görsel kültür içindeki her parlak mesaj bireyin yararına olmayabilir. Estetik, ideolojiyi gizleyebilir. Sosyal medya içerikleriyle karşılaşırken eleştirel bir süzgeçten geçirmek, bilimsel temelli olmayan uygulamalara karşı dikkatli olmak gerekir. Ruhsal iyi oluş yalnızca bireysel çabayla değil, sosyal destek, bilimsel rehberlik ve profesyonel yardımla sağlanabilir. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.